Furkan ile Para Kazan kanalına hoş geldiniz dostlarım. Ben Furkan. Dostlar, bugün para kazanabileceğiniz bir platform ile karşınızdayım. Sitemizin ismi Coinvid. Ben bu platformu yaklaşık bir buçuk iki yıl önce sizlere tanıtmıştım. İstikrarlı bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Siteyi size tanıtmadan önce bu tarz sistemlerin Ponzi sistemler olduğunu belirtmek isterim. Kazanç ihtimalinin olduğu gibi para kaybetme olasılığımızın da olduğunu sizlere tekrardan hatırlatmak istiyorum. Anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Açıklamalar kısmında bir link var. Oraya tıkladığınızda sizi bu ekrana atacak. Öncelikle buraya bir kullanıcı adı belirleyeceksiniz. Sonra telefon numarası girin. Bir şifre belirleyin ve o şifreyi tekrar girin. Ardından üye olma butonuna bastığınızda üye olmuş, yani hesap açmış olacaksınız. Benim bir hesabım var. Hemen hesabıma giriş yapayım. Hesabıma giriş yaptım. Gördüğünüz gibi ben de sitemiz Türkçe şekilde gözüküyor. Sizde bu en başta İngilizce şekilde gözükecektir. Önce ben kısmına geliyorsunuz. Buradan dil kısmına geliyorsunuz. Sizde language diye yazar. Buradan Türkçeyi seçiyorsunuz. Sizde de dil Türkçe olmuş olur bu şekilde. Bu platformdan para kazanmamız için tabii ki para yatırmamız gerekiyor. Çünkü parayla para kazanmaya çalışıyoruz burada. Öncelikle para yatırma butonuna basıyorsunuz. U S D T T R C yirmi kısmına basıyorsunuz. Sonra burada bir adet T R C yirmi adresi veriyor. Kopyalıyorsunuz. Ondan sonra borsanıza geliyorsunuz. Kopyaladığınız adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Zaten T R C yirmi ağını seçmiştik biz. Çekim miktarı, yani yatırmak istediğiniz miktarı yazıyorsunuz. Ondan sonra da onaylaya basıp para yatırma işlemini bu şekilde yapabilirsiniz. Para yatırma işlemini yaptıktan sonra tabii ki de buradan çıkıyoruz. Paranız kısa bir süre içerisinde zaten hesabınızda tanımlanır. Ben kısmına gelip bakiyeler kısmına tıkladığınızda burada bakiyenizi görüntüleyebilirsiniz. Ben de gördüğünüz gibi yüz elli dolarlık bir bakiye mevcut şu anda. Buradan çıkış yapıyorum. Ana sayfaya tekrardan geldim. Şimdi geldik nasıl para kazanacağımız kısmına. Burada oyunlardan para kazanabiliriz dostlarım. Birden farklı yolu var aslında. Öncelikle oyunları size göstereyim. Oyun kısmına tıkladım. Burada aşağıda gördüğünüz gibi oyunlar var. Popüler ve her şey kısmı var. Burada bir sürü oyunlar var. Popüler kısmına tekrardan geldim. Ben burada sizlere kırmızı yeşil oyununu göstereceğim. Bir otuz saniyelik var, bir de bir dakikalık var. Biz bir dakikalık olanı oynayacağız sizlerle bugün. bir dakikalığa tıkladım. üç tane renk var. Kırmızı, mor, yeşil. Burada hangi renk geleceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Mesela sağ üstte tıkladım. Yeşille mor gelmiş. Birinde kırmızı gelmiş, yeşil gelmiş, kırmızı gelmiş. Burada hangi renk geleceğini tahmin ediyorsunuz dostlarım. Kırmızı mı, mor mu, yeşil mi? Bu üçünden birini oynayacağız burada. Telegram'da sinyal grubu var dostlar bunların. Açıklamalar kısmında ben size bu Telegram kanalının linkini bırakacağım. Bu Telegram kanalında hangi renk geleceği hakkında tahminler yapıyor sizlere ve siz bunlara göre oynarsanız daha iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Saat altıdan sonra herhalde yapmıyorlar diye düşünüyorum. Daha tahminde bulunmamışlar çünkü ondan sonra. Biz oyunumuza geldik. Biz kendimiz tahmin edelim o zaman. Şu anda kırk üç saniyemiz var. Hangi renk geleceğini tahmin edeceğiz. En son kırmızı gelmiş. O zaman şimdi diyorum ki bir kırmızı daha gelir mi? Bir kırmızı daha gelir diyelim. yüz elli dolarlık bir bakiyem var. Ben yirmi beş dolar bir yatırımda bulunacağım. İsterseniz burada sayı da seçebilirsiniz ama risk ihtimalini arttırmış olursunuz. Onu pek tavsiye etmiyorum. Siz renkler üzerinden giderseniz en azından kazanma şansınız daha iyi olur. Onaylayına basayım ben. Tamam dedim. yirmi beş dolarlık bir bahis oynamış oldum dostlarım. Şimdi sonucunu bekliyoruz. Haydi bir kırmızı daha.
Evet dostlar, gördüğünüz gibi yine kırmızı geldi. Yani bahisi kazandık. Şuradan görüntüleyebiliyoruz. Çarpıya basıyoruz dostlar. Oyun kayıtları kısmı var. Oyun kayıtları kısmına baktığınızda kar durumunuzu gösterebilirsiniz. Yaklaşık yirmi dört dolarlık bir kar elde etmiş olduk tek bir oyunda. Bir el daha oynayalım isterseniz yine. bir dakikalık kırmızı yeşil. İkidir kırmızı geliyor. Bir de bir yeşil gider mi diyelim. bir doksan beş x diyor. Yani attığınız parayı yaklaşık ikiye katlamış oluyorsunuz eğer bahisiniz gelirse. Onaylayın dedim ve tamama bastım. Oynamış olduk. Bakalım ne olacak? Hangi renk gelecek? Yeşil ve mor geldi. Yine kazandık. Oyun kayıtlarına bakalım. kırk yedi buçukluk bir kar yapmış olduk. Buradan bu şekilde oyunlarımızı oynayabiliyoruz. Son bir el daha oynayalım. Sonra size sitemizin diğer kısımlarını da göstereyim. Bence bu sefer kırmızı gelme olasılığı daha fazla. elli dolar daha buna gider. Bir elli dolar daha oynayalım dostlarım. Bakalım ne olacak. Evet. Kırmızı geldi. Bugün gayet de ballıyız. Oyun kayıtları bir kırk yedi buçuk daha geldi. yüz yirmi dolara yakın bir kar yapmış olduk. Şimdi bu parayı bir de çekmesi var. Hemen ana sayfa kısmına geldim. Para yatırma kısmının yanında para çekme kısmı var. Para çekme kısmına tıkladım. U S D T T R C yirmiyi seçiyorsunuz buradan. Burada para çekme adresi diyor. Ben de ekli ama sizde ekli olmayacak. Buraya tıklayıp sağ üstten siz kendiniz bir adres ekleyeceksiniz. T R C yirmi adresini seçiyorsunuz. Ondan sonra her şey diyorsunuz. Paranın tamamını çekmek istediğinizi belirtiyorsunuz. Burada kendiniz bir fon şifresi öncesinde belirliyorsunuz. Buraya o fon şifresini yazıyorsunuz. Evet, fon şifremi de yazdım dostlar. Yarım dolarlık bir komisyon işlem ücreti alıyorlar bizden. Tamamdır diyoruz. Para çekme kısmına basıyoruz. Ve parayı bu şekilde çekmiş oluyoruz. Para yaklaşık yirmi dakika içinde hesabımıza geçiyor dostlar. Dün bir para çekme işlemi yapmıştım. Onu da videonun sonunda size kanıt olarak göstereyim isterseniz. Diğer kısımları tanıtmadan önce Coinvid'in bir kampanyasından bahsetmek isterim sizlere. Saat dokuz ile on bir arasında iki dolarlık yatırıma bir dolarlık bir bonus veriyor sizlere. Bilginiz olsun dostlarım. Ve ekstra olarak şöyle bir etkinlik var. Yatırımınıza göre ekstra bonuslar veriyorlar size. sıfır ile bin dolar arasında yüzde beşlik bir komisyon veriyor. bin dolar on bin dolar arasındaki bir yatırıma yüzde on size ekstradan bonus veriyorlar. on bin dolardan fazla para yatırdığınızda size onun yüzde on beşini tekrardan geri bonus olarak veriyorlar. Şimdi bunları da anlattıktan sonra size diğer detaylardan bahsedelim. Duyuru kısmına gelelim. Burada oyun hakkında bazı duyurular var, detaylar var, bilgiler var dostlarım. Para yatırma kısmında para yatırıyoruz demiştim. Para çekme kısmında da para çekebiliyoruz. Aktivite kısmında duyurular, detaylar var. Davet kısmında arkadaşlarımızı davet edebiliyoruz dostlarım. Arkadaşlarımızdan ve onların yatırımlarından komisyon kazanabiliyoruz. Davet bağlantısının yanındaki kodu tıkladığınızda davet linkini oluşturmuş oluyorsunuz. Davet kodu da burada hemen yazıyor. Oyun kısmında oyunlarımızı oynayabiliyoruz dostlarım. Her şey kısmında burada bir sürü oyun var. Atıyorum paraşütle atlamadır, mayın taramadır falan filan. Üst kısımda trendler kısmında oyunların sonuçları var dostlar. Atıyorum bir dakikalık büyük lotonun sonuçları, bir dakikalık kırmızı yeşilin sonuçları. Kazananlar kısmında da oyunda kazananları görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım. Adı üstünde zaten. Oyun kayıtları kısmında oyunda yaptığınız kar veya zararları görüntüleyebiliyorsunuz.
Liderler sıralamasına geldiğimizde ise burada da oyunda en çok kazananları görüntüleyebiliyorsunuz. Bu şekilde bir liste var. Aşağıda zaten oyunlar var. Onlardan bahsetmiştim. Siz kendiniz de inceleyebilirsiniz. Yardım kısmında işte sorunların çözümleri var. Birkaç ekstra bilgiler var. Açıklamalar falan var bu kısımda. Müşteri servisi kısmında da müşteri hizmetlerine, müşteri servisine bağlanabiliyorsunuz dostlar. Tıkladıktan sonra böyle bir ekran çıkıyor. Start chat yaptığınızda sohbete başlayabiliyorsunuz bu şekilde chatbotuyla. Aşağı indiğimizde burada diğer kripto paraları görüntüleyebiliyorsunuz. Borsa gibi. Piyasalar kısmına geldiğimizde dostlar burada mesela diğer e, coinleri görüntüleyebiliyorsunuz. Swap işlemleri yapabiliyorsunuz. Ticaret kısmına geldiğimizde işlemler açabiliyorsunuz. Long short gibi. Sohbet kısmına geldiğimizde burada oyunlar hakkında tahminlerde bulunanları görüntüleyebiliyoruz. Kırmızı yeşil bir dakikalık oyunu. Burada da yine tahminler var. İsterseniz buraya bakarak da tahminlerde bulunabilirsiniz dostlarım. Tamamen size kalmış. Ben kısmına geldiğinizde üstte kullanıcı adınız yazıyor. Bakiyeler kısmında bakiyeniz yazıyor. Söylemiştim zaten. Parayı çektiğimiz için sıfır diyor. İşlemler kısmında yaptığınız işlemleri görüntüleyebiliyorsunuz dostlarım. Kazandığınız, kaybettikleriniz, yatırımda bulunup çekim yaptıklarınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Davet kısmında arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz dediğim gibi. Aktivite kısmından bilgilendirmeler falan var burada. Zaferler kısmında ne kadar para kazandığınızı görüntüleyebiliyorsunuz. Ayarlar kısmında da duyuru ve yardıma bakabilirsiniz ya da çıkış yapabilirsiniz uygulamadan. Ee, sağ üstten zil var. Orada bildirimler var. Ya da şuradaki indirme tuşuna bastığınızda uygulamayı indirebilirsiniz. Evet dostlar, bugün sizlere Coinvid platformunu tanıttım. Videonun ortalarında size hatırlarsınız demiştim. Dün yaptığım bir çekimin kanıtını size göstereceğim diye. Hemen o kısma geçelim dostlarım. Burada U S D T T R C yirmi adresi, para çekme tutarı kısmında her şey diyorum. Para çekmeye basıyoruz ve başarıyla işlemim gerçekleşti gençler. iki yüz on yedi dolarlık ödememiz gelmiş. Hemen şöyle fonlama geçmişini diyelim. Yatırım detaylarından da görüntüleyebiliyoruz bu şekilde. Ödeme hızlı bir şekilde hesabımıza ulaştı. Dediğim gibi Coinvid güzel bir platform. Değerlendirebilirsiniz dostlarım.